Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Towny serimizin yeni bölümünde hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldi. Seyirciler hoş geldi ama.
Hoş geldiniz.
Beyler bugün videodan sonra biliyorsunuz şey olmuştu. İzlemeyenler izlesin. Sonunu kaçırdık. Kayıt almayı unutmuşuz maalesef. Zaten sonunda çok bir şey yapmamıştık. Towny'yi kurmuştuk. Sonra ben video dışı biraz maden yaptım. Ufacık, çok azıcık. Onu da zaten videosunu ekrana koyarım şimdi. Ondan sonra birkaç kişi aldık Towny'mize, izleyicilerimizden. İzleyenler yine Towny'mize gelebilir, o katılanlar falan. Biz de bu şekilde Towny'yi büyüttük. Bugünkü bölümümüzde e, şöyle Towny'mize sur çekeceğiz. İşte üyelerimize ev yapacağız. Bir tane orada üyemize ev, bir tane burada ev. Spawnlarımız var, bir tane blaze spawner bota kasasından çıktı. Hatta kasamız var, gel kasamızı açmaya gidelim. Bir de videoda şöyle şeyler var bakın.
Beni kasabaya al.
İşte fosiller var. Te, işte Legolas yay, Arthur'un kılıcı, efsanevi fosil, değişik değişik şeyler var. Bunları yeni keşfettik. İçki miçki bir şeyler de varmış şeyde, sunucuda. Onların hepsine bakacağız. Bu videoda bakabilir miyiz bilmiyorum.
Beni
Yetişir mi yetişmez mi? Ama şimdi şeye gidelim.
beni kasabaya al.
Ee, varıp ha?
Beni kasabaya al artık.
Tamam, sen bir varıp kasaya gel. Kasada şey yapalım.
Slash. Var var.
Ben bir tane almıştım. Açtım hemen bir tane. Bakayım ne gelecek. Önceki bölüm elmas gelmişti. Video dışında bir tane daha çektim. Yine elmas geldi. Yine elmas gelirse artık. Hadi Fener.
Tamam tamam.
Hadi Fener. Aa, dokuz altın şey beş altın geldi ya. Benim gözler görmüyor. dokuz zannettim onu. Şey e, fosil mosil bir şeyler var. Bu fosiller de şuradan çıkıyor galiba. Warp neydi orası?
Var.
Maden takasa gidiyoruz beyler buradan. Şöyle bir gidelim.
Burada böyle bir mekan ananı böyle bir mekan var.
Bir de seviyorum.
Burada mesela verimlilik beş kazmanızla şu altınları kırıyorsunuz beyler. Şöyle yirmi tane kazdıkça bir tane altın veriyor burada. Böyle bir ekonomisi var buranın. Şöyle bak, yirmi altın kazdınız ve bir altın külçesi kazandınız diyor bu şekilde.
Bu ne lan?
Aynı zamanda bu böyle fosiller falan da geliyor. Hoş. Şurada da köylü takasları var. Tabi buraya ışık yapsalarmış güzel olurmuş.
Can can can.
Ha.
Arkaya bak.
Şöyle cehennem kasası, zebani kasası var. Böyle fosillerle tamir alabiliyorsunuz.
Arkaya bak arkaya.
Ha. Burada ne var? Kasalar var bak burada. Meteorit vererek bir tane vote kasası alınabiliyor. Arken taşı asil veriyor. Elit kasası arken taşı iki tane falan filan. Vote iki tane, aa, iki tane vote kasasına bir tane asil kasa veriyor. İki asile bir tane elit, iki elite bir tane prime.
Vallahi lan.
Böyle aslında voteleri hiç harcamayacağım, bunlardan alacaksın ha. Şöyle altın külçesine mesela Osmanlı lirası veriyor. Bunlarla da kılıç alabiliyorsunuz. İçki muhabbeti vardı. O içki S S'ini ben videoya koyarım. Böyle içki şeylere içtikçe böyle ne bileyim sarhoş R P'si yapılıyormuş falan. Çete yazdığınız garip garip gidiyormuş. Bunların yapılışı var, fıçı mıçı. Baya güzel yani, böyle mod paketi gibi R P'li bir sunucu. Biz beğendik. Towny'yi bir güzelleştirelim.
Sen beni al.
Towny'yi güzelleştirdikten sonra şey yapacağız. Alımlarımızı başlatacağız. Herkese claim vereceğiz. Bu şekilde ilerleriz. Şöyle T, L ve çeksen. T-spam çektin mi? Bana bak. Gel sana bir şey vereceğim. Al şunu, milletten uzak olak. Gel gel.
Hmm.
Al.
Neresi? Ha?
Al bunları. Gözüm görmesin, al.
At at at.
Al. Tezgah lan bu.
Lan bu. Tezgah lan. Lan!
Gider amına.
Oo, fosilimi de attım yanlışlıkla ya. T P R cep. Neyse, önceki videoda bayağı öldürdüm ya seni, o yüzden öldüresim gelmişti.
Allah razı olsun.
Bir altın kazandım, kolaydı. Kaç altının var? Ha?
Çok laglı oğlum. Ben niye bu kadar elmas var?
Lan benim kafam lan lan.
Sen niye çıktın?
Attı.
Nasıl attı oğlum? Pingin mi var?
Pingim vardı.
Bu sağlam videoyu izlerse eğer haberi olsun, bu evi değiştirsin, düzgün ev yapsın. Bak bana sürekli bir şeyler atıyor garibim.
Bir daha atsana. Bir daha at.
Aman ha. Lan.
Bir daha atsana.
Yerim yok yerim. Lan sen katıldın zaten.
Aa ne ara nasıl atıldım la?
Bak şimdi buraya sur çekeceğiz ama hangi taş ya da hangi odun?
Taş tuğla.
Taş tuğla da taş yok ki, var mı?
Kasarız. Değil mi? Bana eşyalarımı ver.
Sen chest'e bak, veriyorum bir şeyler. Bir düzen yapalım. Ben şunu bir alayım. Bak chest'in sağ alt köşesine bak. Bakıyor musun?
Bakıyorum. Ağzı. Alamadım. Bana yemeklerimi de ver.
Görüyor musun mızrağı?
Sağ alta bir daha koy bakayım.
<laughs>
<laughs> Koy bir daha.
Sağ altın bir üstüne koyuyorum. Hazır mısın?
Koy. Ha ha.
Lan sen niye oradan gidiyorsun madene? Ha, kapatmış üstünü, aferin. O zaman maden yapalım. Hatta video dışı değil, bir hızlandırırız. Taş kasalım bayağı. Değil mi?
Ha ha. Bir de seviyorum.
Elmas kazman var mı?
Demir var.
Tamam, bir tane daha şey yapalım. İki tane yedek elmas kazma yapıyorum. Bir sana bir bana, tamam.
Bana da mı? Oy. Öldürüp geri almazsan iyidir.
Yo yo yo. O kadar cani değilim oğlum ben, saçma.
Gelmedi.
İnanmıyorsan vermiyorum, sen bilirsin.
Ha, ver ver ver. Ver. Ben vermedim ama.
Adam setini atıyor bana ya. Ben de bir sürü al. Oğlum al şunları lan. İyi, almıyorsan yerim ben. Sıkıntı yok.
Bir de seviyorum dedi sana.
Hayır demem beleş zaten. Tamam biz de kasacağız işte. Aşağı in de birazcık maden de yapalım yapmışken.
Bir de seviyorum dedi sana yanıyorum.
Sen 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 niye redstone'ları aldın?
Ağzına sıçayım.
<laughs>
Ağzına.
Aynı renk oluruz. Sen beyaz olacaksın, ben mavi olacağım. Tam renk olacağız. Sen at, ben de atayım.
Peki.
O taşları atma, ben onları istemem.
<laughs> Çöp, bilerek çöp de attım. Tamam göğüslük at. Atacağım.
Tamam sen at göğsü, ben de sana atacağım. Al eline. Al eline tarra. Enayi nasıl siktim?
Al eline tarayı
Enayi nasıl siktim?
Falan.
Taşlar attın mı?
Beni zorbalıyor.
Erkek sen yazarsın. Erkek sen hadi hadi hadi. Bunlar bir büyüsün. Şöyle bizim ufak bir çaplı tarlamız var. Şöyle üyelerimizin karnını doyurmak için bir tarla yaptım ben buraya. Kendim.
Tabi tabi kendi sağlıyor bize.
Elimle ektim he.
Kendi sağlıyor bize verdi.
Yalan söyleme lan. Nankör olma lan oğlum.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Burası artık mahalle, anladın mı? Burası artık sokak değil, köy değil, burası mahalle. Bir daha bu mahallede uyuşturucu satan.
Vay ya.
Lan bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar, kim Osman Yavşan'a selam verir? Arvadınızı sikerim.
Şöyle taşlarımız pişsin beyler. Biz de şöyle bir sur çekelim. Şöyle bir sur. Deniz manzaralı. Abi ne kadar güzel ya. Bilgisayar yanıyor tabii böyle de yapacak bir şey yok. Her şey sizin için beyler. Bilgisayar yanıyor beyler. Allah aşkına bu ev ne kanka? Altından yapmış.
Farm için Kızıltaş toplamış sanırım.
Piş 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 piş. Piş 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 piş.
Kulağım mı?
Piş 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 piş.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kulağım yarıldı.
Günaydın. Evini kapatayım. Çok güzel bir evi var.
Geliyorum dedi bana.
Salam bak, video izliyorsan söyle, bu eve şey yapacağız. Kentsel dönüşüme sokacağız ha. Çok medieval bir ev olacak.
Medya verme. Orta,
Medieval sen bilmezsin oğlum, cahilsin.
orta çağ.
Sen daha bu yollarda yürürken biz geri dönüyorduk. Hadi bakayım.
Biz bu yollardan geçtik.
Bunu bence ben diyorum ki ekipten atalım. Siz ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
Yorumlara yazın. Yeni ekip arkadaşları arıyorum. Mümkünse
Eşek olmasın.
evet, eşek olmasın, ben olmasın.
<laughs>
Videolarda şarkı söylemesin. Adam iki telefon bir bedi diyor.
<laughs>
P V P'si de iyi olsun da bana karşı koysun ya mümkünse. Bu adamı dövüyorum dövüyorum, geri geliyor gene dövüyorum.
Ney? Sen
Ne oğlum, önceki videoda kaç defa öldürdüm seni?
önceki video.
Önceki videoyu izlemeyenler de şuradan kartlardan izleyebilir.
Ora, oralar. Or
Şu Towny'ye gelmek istemeyenler ne bileyim ya, şu güzelliğe bak bak. Şöyle bir manzaram var. Yağmur da yağıyor.
X P var. Legolas var. X P'leri büyü masası yapınca kullanabilirim veya satabilirim, onu bilmiyorum. Hatta ben bir büyü masası yapayım. Böyle boş boş dolaşmayayım şu taşlar ısıtılana kadar. Bizim bir tane köle var ya bin dokuz yüz kırk beşten kalma. O da taş kazıyor şimdi.
He. Kim acaba ya?
Acaba kim?
Kim?
Ne yapacaktım ben ya? Büyü masası yapacaktım. Elmasım burada. Obsidiyenim yok.
Allah aşkına dokuz yüz doksan dokuz ping alıyorum.
Bu kim lan?
Bu iskelet iskelet tarafından tecavüze uğruyorum.
Salam. Obsidiyeni olan var.
Ee, biri oh yazdı ama.
O sarhoştur ya. Sağlam içki. Bak bak bak, gördün mü? Bak tam tahmin ettiğim gibi.
Abi on numara ma.
<laughs> On numara mal.
<laughs>
Aha. The Lonist. Şuna da bakacağım hemen. Hadi bakalım.
Koskoca madeni yarıp geçtim.
Ben de seni yer.
Ne?
Çok bir şey. Güzel gözlümden tanem.
Çarp perp beni zorbalıyor.
Yok. Ben bu salam
On kuarts.
bir tane deneme bir şeydir. Ağır bize işlemez kardeş. Seni usta yapalım, kit dağıtırsın da içki yazını bozuyor. Sağa sola yanlış.
Şu us şu rütbeler nereden bakılıyor?
<laughs> Oğlum çok merak ettim lan.
Evet.
Merak ettim. Şeker kamışı bulak da. Beyler şu videoya bir like atın la. Abone de olun la. Şimdi T spam çekelim.
Güneş çok gözümü alıyor.
Bu akşam ölürüm.
Gözümü çok alıyorsun güneşim.
Beni kimse tutamaz.
Sus.
Pardon. <chuckles>
Büyü masası yapıyorum. Obsidian'ımı niye çaldın?
Opsilerini mi çalmışım?
Obsidian'ımı çalmışsın kardeş. Hayırdır, ne ayak? Ne oluyor lan?
Bana düello attı lan biri.
Oğlum bir şey oldu. Meteor düştü. Kafama meteor düşecek.
Düel, düello kabul ettim.
Nereye koyayım bu büyü masasını? Herkes kullanabilsin. Deri lazım. Deri. Deliloy, deliloy.
<unintelligible>
Ulanist'te acaba deri var mıdır? Sorayım mı? Hadi. Ananı. Aa, yeni yeni yemek getiriyorum ekibimize.
Vallahi.
Köyümüze daha doğrusu.
Lan mı var?
Evet. Var. Tehditin kralı var. Yeni meyve getiriyorum ekibimize, köyümüze. Ne haber? Ne haber Yusuf? Nasılsın? İyi misin?
He?
İyi misin Yusuf?
Selamünaleyküm. Mükemmelim biliyor musun? Ah siktir creeper.
Ve evet beyler, Yusuf konuşuyor şu anda. Konuş Yusuf.
Konuş artık.
Konuşuyor bak. Kuyruğunu da sallıyor hatta, konuş artık.
Lan lan.
Yusuf gitme Yusuf. Yusuf zombi saldıracak Yusuf.
Seni eşek buldun değil mi?
Yok boşver.
Oo ne güzel.
Aynen ne güzel.
Bis- Bismillahirrahmanirrahim. Altıma sıçtım.
Benim kaskımı kim aldı?
Vallahi ben bir şey almadım.
Benim kaskımı kim aldı?
Paramı geri istiyorum.
Bu videoda sur çekecektik amına. Sur dışında her boku yaptık.
Ki ben taşları pişiriyorum.
Sorduk mu?
Senin vuramıyorum ki.
Vuramazsın ama ben sana vurabilirim. Deneyelim mi?
Hayır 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 hiç deneme gerek yok.
Deneme yanılma.
Atayım mı sana taş dolara?
Yok istemiyorum.
Dört stack var şu an.
Sorduk mu?
Seni ısırırım.
Korkutucu bana takas attı. Sert pelin ne lan? Aa, yüksek kaliteli likor diyor. Elime bak.
O ne?
Elime bak.
At bakayım.
İçme ama. Al koydum.
Tamam.
İçme ama.
Şey mi, alkol mü bu şimdi? İçki mi?
Dikkat et, çok ağırdır diyor. Ananı satayım.
<laughs>
Nereye gidiyor oğlum bu? Lan ne oluyor, nereye gidiyor?
<laughs> Ne oluyor lan?
Lan bir yere gidiyor. <laughs> Lan gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Diyorum. Lan zıplayamıyorum. Kaç saniye bu? Bitiyor. Bitti.
Ne bileyim.
Lan ileri gidemiyorum.
<chuckles> Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Kaliteli malmış.
Aa, abi on numara.
Reis. Yazamıyorum. <laughs>
<chuckles>
Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum klavye bak, klavye mouse'tan elimi çektim şu an.
<chuckles> <chuckles> Gider misin?
<laughs> M S K Python. Adam bana ha.
Abi yapma.
Lan oğlum komut yazamıyorum.
<chuckles>
Komut yazamıyorum. <laughs> Bozuyor. Bak yazdığım şey şu. T iki Python yazdım, diyor ki Z P Y Y Y H ton senin kasabına ait değil. Oğlum her şeyimi bozuyor. Ben birazcık build yapayım bari.
Yapma. Ben gene atıldım ya.
Ne yapma? Nasıl atıldın ya?
M S'im var full deli gibi eşek gibi ya.
Ha, kasabadan atılmış olmalı.
Yok.
Gerisi önemli değil zaten.
Bana bir şey mi ima ediyorsun?
Yo. Ben bir yerimde durabilsem çok güzel olacak da.
Oğlum.
Ben gidiyorum, bir gidiyorum oğlum. Benim karakter suyu çok istiyor galiba. Şimdi bir dakika. Bizim mekan. Ama abi bir gideyim artık. Bir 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 ha. Ha uçarak gitsem. Ha bug'ını buldum lan.
Evet beyler, gördüğünüz gibi surların yarısını bitirdik. Kalanı da bir dahaki videoda bitmiş halde gösteririz. Şöyle bir surlarımız var. Bir saati geçecek büyük ihtimal, bunun yüklemesi falan çok uzun sürüyor biliyorsunuz, ben fakirim.
<laughs>
İnternet yani on dakikalık videoyu iki saatte yüklediği için çok uzun sürecek.
Bir şey diyeceğim.
İşkence yani. Bir şey ben söyle, bitirelim hadi.
Bir şey diyeceğim. Kapanışı böyle yapalım mı?
Nasıl yapalım mı?
Duel attım.
Ama ben sarhoşum.
<laughs> Bir, bir tur devil. Evet, sana da avans vereceğim, merak etme abisinin gülü. Zaten M S'im var. Konuşma. Ağzına sıçayım. <laughs>
Sen hayırdır lan, sarhoş olsam da alırım lan seni ben. Onlara bassan da sana etki etmeyecek aslanım. Kapat.